Arkadaşlar, Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Herkese iyi akşamlar. Geç al. Geç al. Geç al. Arkadaşlar, şimdi bugün şu koyunu yaz, yazın sıcaklarıyla birlikte sulama saatleri ee, tabii herkesin kendi tecrübesi var, düşüncesi vardır ama benim ee, söyleyeceklerim akşam, sabah olsun, akşam olsun koyunun sırtı ısınmadan, yani ee, koyunu sıcakta suya çekme, çekmek koyuna hiç fayda getirmez. Koyunu ee, sabah saatlerinde bir de akşamleyin üzerini gölge basınca koyunu sulamanın büyük faydası var. Eğer arazi koşulları uygun, koyun gölgede geliyorsa tamam. Ee, yani mutlaka koyunun sırtı soğuması gerekiyor. Su, e, suyun fayda, faydasını görmek için. İkinci unsursa e, örneğin soğuk su, çok soğuk su, derinlerde gelen sular genelde soğuk olur. Soğuk su koyuna yaramaz. Dinlenmiş bir gün su dinlenecek. Eğer öyleyse şartlar, koşullar, yani derinde geliyorsa sular soğuk, çok soğuksa su, suyun dinlenmesinde fayda var. Ama şayet su böyle yüzeyde dağda geliyorsa zaten o e, dinlenerek geliyordur. E, toprak ısısından e, normal e, normala geliyordur. Ama çok kuyu suyu, derinlerde gelen sular dinlendirilmesi gerekiyor. Koyuna vermeden dinlendi, dinlenecek, dinlenmiş su. Koyuna dinlenmiş su vereceksin. Yoksa koyun içmez. Sadece içmiş gibi yapar. Ya, yani yaramaz koyuna.
Bir sulama, bir de bu e, sıcakların kızmasıyla birlikte e, ben bakıyorum, YouTube'da da izliyorum. E, koyunu ot çok olduğunu belirten arkadaşlar da koyunu çok gezdiriyor. Yayacağım diye koyunu gece bilmem ne, gece koyunu çekeyim, yayayım, örüm yayayım, bilmem ne yapayım diye koyunu çok gezdirenler oluyor. Bunlar koyun nasıl alışır? Hangi sistem e, sistem oturursa o şekilde gider. Yeter ki bunun suyunu ver zamanında, e, gideceği geleceği yeri bilsin. Koyunu aldatma. Yani bir gün orada bir gün burada. Yani böyle araziyi bilsin koyun, tamam. Gece koyunu kaldırmanın bu ayda ama soğuklar düşünce güzün kırağa düşünce koyun gece yayılır. Sabahleyin koyun e, günde yatar. O zaman tamam, ona eyvallah. O, o zaman örüm yayılır. Ama bu ayda koyun örüm yayılırsa bu sıcakta sabahleyin e, kalkmaz. Kalkmayınca da sıcağa kalır koyun. Yayılsa da, yani yayılıyor derler. Yayılsa da randıman vermez. Çünkü gece kalkan koyun bu sıcakta işlemez. Yani şimdi ben bakıyorum. Örüm yayan arkadaşlara da bakıyorum. Ot da çok diyorlar. Bizim burada da ot çok. Gördüğünüz gibi ot çok fazla. Ama ee, koyunlar daha toparlanmış değil. Yani koyunlar toparlanmış değil. E, özellikle kuzulu koyunlar daha hiç ee, toparlanma yok. Demek ki yapılan e, iş hatalı. Yayma şekli hatalı. Bunu kabul etmek lazım. Yani yaptığın işte bir şey çıkartacaksın, ders çıkartacaksın. Hatalı mı yapıyorum, hatasız mı yapıyorum? Ders çıkartmak gerek. Ders çıkartmayı bilmiyorsan bu işi hep e, kendini de yoran, koyunu da yoran. <clears throat> Bu koyun akşam saat dokuzda yatıyor. Arkadaş e, dört buçukta e, çıkıyor.
Akşam dokuzdan dört buçuğa yatıyor. Çöz! Çünkü bu koyunu ondan e, erken çekeyim veya gece yayayım dedim miydi, bu koyun karın kalmaz, post gibi olur. Yani bildiğin posta döner. Koyunu zorukturursun. Şu otun içinde bu koyunu böyle gezdireceğim, yayacağım diye zorlamanın bir şeyi yoktur. Bununki rahatlık, keyfi yetecek. Keyfi yetince zaten kendi kendine toparlanır. Koyun iyi olur. <laughs> Bakın bu koyun ee, ana kısırı yok bu koyunda. Koyunda kısır yok. Birincisi bu. İkincisi ise halen daha e, evde kuzu var. Kuzu emziriyorlar. Yani bir bölümünü sattım ama bir, daha kuzu var evde. Bir de bu e, üstüne üstlük bir, bir bölümü kuzlayacak. E, kuzu var karnında. E, şimdi evde de kuzlayan koyunlar var. Demek ki yaptığımız işte şey yok, hata yok. Koyunun keyfi yetiyor. Koyun hem canlanıyor hem de kuzu veriyor. Normalde yılda iki sefer kuzu veren koyun ee, zayıf olması gerekir. Yani doğal olarak zayıf olabilir. Geç, geç. Anlatacaklarım bu konuda bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olalım. Desteklerinizi bekliyoruz. Yorum yapan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Çok olumlu yorumlarda bulunuyorlar. Tabi o olumsuz eleştiri de olsa e, başımızın tacı. Olum, eleştiri insanı düzeltir. Eleştiriyi kabul etmeyen insan e, sürekli hata yapar. Hatasını devam ettirir. Eleştiri de olsa e, başımız gözümüz üstüne kabul ediyoruz yani. Eleştirilerde ders çıkartmak gerekiyor. Ama eleştirilere kulağını kapatırsan e, aynı Kendin e, manda yoğurdu yiyen halkta ekmek bulamaz. Eleştirilere kulak kapatırsan. Herkes manda yoğurdu yiyor. E, kestane balı mıdır nedir onu yiyor zannedersin. Zannedersen o zaman e, yanlışa da devam eden bir günde tepe talha giden. Onun için eleştiri her zaman güzeldir. Arkadaşlar, çöz! Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olalım. Abone olan arkadaşlara hoş geldin diyoruz. Sağ olsunlar, yoğun bir katılım var. Sağ olsunlar. Abone oluyor arkadaşlar. Çöz! Herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.